Denize kaçak bırakılan 44 binası metre ağ toplandı. Kırklareli'nin Karadeniz kıyısındaki İğneada ve Kıyıköy açıklarında kaçak olarak denize bırakılan 440 parça 44 bin metre ağ toplandı. Ağlara takılan 380 canlı denize bırakıldı.
Kırklareli olarak Vize'de ve Demirköy'de biliyorsunuz Karadeniz'e kıyımız var. Burada da önemli miktarda avcılık faaliyetleri yürütülüyor. Belli dönemlerde de biz avcılık faaliyetlerini bakanlığımız kısıtlıyor. Avcılığın serbest olduğu dönemlerde denetimlerimiz devam etmekle birlikte yasak olduğu dönemlerde de herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için denetimlerimiz devam ediyor. Bu kapsamda da 15 Nisan 15 Haziran arasında kalkan balığının özellikle yumurtlama dönemi olduğu için o avlanma yasağı var. Tabii bizim bakanlığımızın farklı illere tekneler var. Bize de en yakın İstanbul İl Müdürlüğü'nde büyük bir tekne vardı. Biz bunu bu dönemde herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmamak için, denetimlerimizi artırmak için ilimize getirdik. Arkadaşlarımız Kıyıköy'de ve İğneada'da bir denetim faaliyeti gerçekleştirdiler. Burada da yaklaşık biz 50 bin metre ağ denizden topladık ve 380 kalkan balığını da tekrar denizde buluşturmuş olduk, canlı kalkan balığını. Biz avcılarımızdan özellikle av döneminde yasalara uygun olarak av yapmaları için destek bekliyoruz. Bu konuda da denetimlerimiz devam edecek. Birçok zaten balıkçımız buna uyuyor ama uymayanlara da gerekli işlemler yapılıyor.